Merhaba arkadaşlar, Ören Hanım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size iki şiş, iki renkli, çok hoş, çok güzel bir örgü modeli anlatacağım. Hem kolay hem de çabuk ilerliyor. Sadece dört sıradan oluşuyor. Modelimizde dört ilmek ve katları artı üç ilmek atarsanız tam denk düşüyor. Çocuk kıyafetlerini uyarlayabilirsiniz. Kendi kıyafetlerinizi uyarlayabilirsiniz. Bere örebilirsiniz, atkı örebilirsiniz. Çok yakışır diye düşünüyorum. E, ip olarak şöyle kiremit rengi var elimde. Bir de krem var. İkisini kullanıp öreceğim. Orta kalınlıkta örgü ipi. üç numara şişle öreceğim arkadaşlar. Dediğim gibi dört ilmek ve katları artı üç ilmek fazla atarsanız tam denk düşüyor. Evet, hazırsanız e, şişme on beş ilmek atacağım arkadaşlar. Şöyle ipimi ikiye katladım. Şöyle iplerini de yana alayım. Hadi bakalım, Bismillahirrahmanirrahim. üç desen için on beş ilmek atarak başlayalım. Hem güzel dediğim gibi hem de çok çabuk ilerliyor. E, çapraz e, şekilde ilerliyor desenler, üst üste değil, bir sırada çapraz olarak ilerliyor arkadaşlar. Evet, on beş ilmek atıp döneceğim. Evet, on beş tane ilmeğimi attım. Bu iki ipi birbirine bağlayayım ki sorun çıkarmasın. Şöyle çevirdim. Hazırlık olarak arkadaşlar ilk sıra bütün ilmeklerimi düz öreceğim. Ön yüzde haroşa görüntüsü, görüntüsü oluşsun. Evet. Sırayla düz örerek tamamlayalım. Evet, düz örerek sırayı tamamladım. Son ilmeğimi örmedim. Şöyle çevirdim. Bakın ön yüzde bir sıra haroşa görüntüsü oluştu. Şimdi krem ipimi aldım. Sabitliyorum. Siz lastik örgüden sonra direkt bu şekilde başlarsınız. Şöyle ilk ilmeğime düğüm atarak ipimi sabitliyorum. Modelin birinci sırası. üç ilmek düz örüyorum. bir, iki, üç. Sıradaki ilmeğimi örmeden alıyorum. üç ilmek örüyorum. bir, iki, üç. Bir ilmeğimi örmeden alıyorum. üç ilmek örüyoruz. bir, iki, üç. Sıradaki ilmeğimi örmeden alıyorum. üç ilmek örüyorum. bir, iki, üç. Evet, modelin birinci sırasını tamamladık. Çevirdim. Arka yüzde ikinci sırasındayım. İpi kendime doğru aldım. İlk ilmeğimi örmeden sağ şişimi alıyorum. Kremle ördüklerimi krem ipimle ters olarak örüyorum. İki ters ördüm. Renkli ipime gelince ipi kendime doğru aldım. Onu örmeden sağ şişimi alıyorum. üç ilmek ters örüyorum.
Örmeden aldığım ilmeği yine ipimi öne alıp örmeden sağ şişimi alıyorum. üç ilmek ters. İpi kendime doğru aldım. Örmeden aldığım ilmeği yine örmeden sağ şişimi alıyorum. üç ilmek ters. Evet, modelin ikinci sırasını bu şekilde tamamlamış olduk. Çevirdim. Ön yüzde üçüncü sırasındayım. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Ön yüzden düz örüyoruz yine. Kenar ilmekten sonra iki tane düz ördüm. Krem ilmeklerimi örüyorum. Koyu renk ipimi örmüyorum. üç ilmek örüyorum. Örmeden aldığım ilmeği yine örmeden sağ şişime alıyorum. üç ilmek örüyorum. Örmeden aldığım ilmeği yine örmeden sağ şişime geçiriyorum. üç ilmek örüyorum. Üçüncü sıramızda bu şekilde tamamlamış olduk. Dördüncü sırası modelin son sırası arkadaşlar. Bu sırada da ilk ilmeğimi, kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Arka yüzden dördüncü sırasında bütün ilmeklerimizi örüyoruz. Örmeden aldığımız ilmeklerimizi de örüyoruz. Düz örerek desenin son sırasını tamamlıyorum. Evet. Çevirdim. Bakın birinci desenim açığa çıktı ama desen kendini tam belli etmedi arkadaşlar. İlerledikçe belli edecek. Şimdi ikinci desenimiz kayacak arkadaşlar. Birinci desen sırasında üç krem örmüştük. Bir tane örmeden almıştık tuğla rengi ipimizi. Şimdi şöyle ben bunu diğer renge geçeceğim için geri söküyorum son ilmeğimi arkadaşlar. Şöyle bu ilmeğimi, ilk ilmeğimi ördüm. Tam ortadaki ilmeğimi örmeden sağ şişimi alıyorum. Diğerinde üç ilmek örüp birini örmemiştik. Şimdi bir ilmek ördük, ikinciyi örmeden sağ şişimizi aldık. üç ilmek örüyorum. Düz örüyorum. Tam ortadaki ilmeğe denk geliyor. Onu örmeden sağ şişimi alıyorum. üç ilmek örüyorum. Bir ilmeği örmeden sağ şişimi alıyorum. üç ilmek örüyorum. Bir ilmek örmeden sağ şişimi aldım. Son kenar ilmeğimi de örüp modelin birinci sırasını tamamlamış oldum. Çevirdim. Arka yüzden ikinci sırada ne yaptıysak aynı işlemi yapacağız. Ördüğümüz ilmekleri öreceğiz. Bunu örebiliriz. Şimdi kenar olduğu için örmeden alıyorum. Çıkışta ördüğüm için. Bunu örmeden almışım. Krem ipimi. İpi kendime doğru alıp onu örmeden sağ şişimi alıyorum. üç tane ters.
Örmeden aldığım ilmeğimi ipimi öne alıp örmeden sağ şişimi alıyorum. üç ilmek ters. Örmeden aldığım ilmeği örmeden sağ şişimi aldım. üç ters. Arka yüzden örmeden aldığım ilmeği örmeden aldım. Son kenar ilmeğimi de ters örüp modelin ikinci sırasını tamamlamış oldum. Çevirdim. Ön yüzde modelin üçüncü sırasındayım. İlk kenar ilmeğimi örmeden aldım. Burada krem ipimi örmeden almışım. Yine örmeden sağ şişimi alıyorum. üç ilmek örüyorum. Krem ilmeğimi örmeden sağ şişimi alıyorum. üç ilmek ör, düz örüyorum. Örmeden aldığımız yine örmeden sağ şişimi alıyorum. üç ilmek ör. Örmeden aldığım ilmeği örmeden sağ şişimi aldım. Son kenar ilmeğimi de örüp modelin üçüncü sırasını tamamlamış oldum. Dördüncü sırasında hatırladıysanız bütün ilmeklerimizi sırayla düz örüyorduk. İlk kenar ilmeğimi ördüm, örmeden aldım ve dördüncü sırasında düz örerek desenin son sırasını tamamlıyorum. Bu kadar kolay arkadaşlar. Sadece çapraz şekilde ilerliyor. Evet, sırayı tamamladım. İkinci desenimiz de bitti. Şimdi üçüncü desende birinci desen sırasının ilk sırasında ne yaptıysak aynı işlemi yapacağız. Krem ipimi aldım. Şöyle bunu çıkışta ördüğüm için geri söküyorum arkadaşlar. Çünkü diğer renge geçeceğim o yüzden. Ne yapmıştık? Birinci desen sırasının birinci sırasında üç ilmek örmüştük. Bir ilmek örmeden almıştık. Bir, üç ilmek örüyoruz. Bir ilmek örmeden alıyoruz. üç ilmek ör. Bir ilmek örmeden al. üç ilmek örüp sıramı tamamlıyorum birinci sırayı. Artık bilirsiniz arkadaşlar, bu şekilde ilerliyor. Gördüğünüz gibi çok hoş, çok güzel bir desen. Daha fazla renkler de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Renk renk de yapabilirsiniz. Size büyük parçada yaptım. Onu göstermek istiyorum. Şöyle bakın. Çok hoş, çok güzel. Arkası da bu şekilde. Çocuk kıyafetlerine, bebek kıyafetlerine uyarlayabilirsiniz. Harika olur. Bu lastik örgü tekniği arkadaşlar kanalımda var. Dilerseniz linkini yorum kısmına yazarsanız size atabilirim.
Böyle. İnşallah anlatımdan memnun kaldınız. Beni izleyerek yaptığınız için çok çok teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Videolarımı beğenip paylaşırsanız, yorum yaparsanız da bana destek olmuş olursunuz. Beni Instagram'dan da takip ederseniz sevinirim arkadaşlar. Ören Hanım Emine adında Instagram hesabım var. Facebook sayfam Ören Hanım. Oradan da takip ederseniz, destek olursanız çok mutlu olurum. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.